85 civarında noktamız. Tüm Türkiye'de ölçülerimiz var ama özellikle Batı Anadolu ölçeğinde Afyon Kocatepe Üniversitesi olarak çok büyük bir jeodezik ağa sahibiz. Batı Anadolu'da yaklaşık olarak 600 civarında bir noktayla özellikle bütün fayları temsil edebilecek noktaları tesis ederekten yıllardır GPS ölçüleri yapıyoruz. Bazı bölgelerde oklar çok fazla sık görüyorsunuz. Yine İzmir bölgesi bir TÜBİTAK projemiz kapsamında yine oldukça fazla. Bizim sabit GPS istasyonlarımız var Bolvadin'de. Özellikle bu ilk Ekinözü Pazarcık depreminden sonra meydana gelen deformasyonları burada net olarak görebiliyoruz. Biz baktığımızda bu noktanın özellikle bu Pazarcık depreminden 173 saniye sonra hareketlenme gösterdiğini gördük. Onun dışında yine üniversitemizin çatısında da bulunan bir sabit GPS istasyonu var. Bizim farklı bölgelerde yaklaşık 10 civarında sabit GPS istasyonumuz var. Metre ötede hangi istasyonun ne kadar bir sarsıntıya uğradı, ne kadar bir yer değiştirmeye uğradığını burada görebiliyoruz. Yine çok bariz bir şekilde deprem dalgasının yayılmasının GPS istasyonları üzerindeki etkileri de doğu ve kuzey bileşenlerinde net olarak görülebiliyor. Aslında Maraş bölgesi, daha doğrusu 6 Şubat depremlerinin olduğu bölge bizim İstanbul Teknik Üniversitesi ile uzun yıllardır takip ettiğimiz bir bölgeydi. Bizim bu depremden hemen sonra gittiğimiz çalışmada burada Ankara Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, yine Afyon Kocatepe Üniversitesi ile beraber bir model çalışması yaptık Gebze Teknik Üniversitesi ile. Şimdiki bu projemiz İstanbul Teknik Üniversitesi Bilimsel Araştırma Proje Koordinasyonları tarafından destekleniyor. Projenin temel hedefinde 6 Şubat sonrası deprem bölgesinde meydana gelen postsismik dediğimiz deprem sonrası dönem hareketlerin irdelenmesi. Şu anki projenin temel konusu bu. Biz yine depremin yıl dönümünde farklı dönemlerde geçen yaz yine ölçüler yapmıştık. Bu 6 Şubat yıl dönümünde tekrar ikinci kampanya deprem sonrası ölçüleri değerlendirmek üzere, yapmak üzere bölgeye gittik. İki farklı ekip üzerinden İstanbul Teknik Üniversitesi'nden doçent doktor Hasan Hakan Yavaşoğlu'nun proje yürütücülüğünde doğudan, kuzeyden ve güneyden, doğudan ve batıdan dört farklı ekip araziye girip öncelikle Hatay tarafındaki meydana gelen postsismik hareketlerin, yani deprem sonrası hareketleri, işte Malatya tarafında meydana gelen deprem sonrası hareketlerin hepsini modelleme ilişkin ölçüler gerçekleştirildi.
Bu ölçüler sonucunda tabii çok büyük bir depremdi. Yüzyılın depremi diye belirtilen bir depremdi. Bu deprem sonucunda postsismik dönem dediğimiz dönem biraz uzun sürüyor. Özellikle depreme yakın yerlerde bu postsismik dönemler devam edebiliyor.
Burada fayın derinliğine göre GPS ölçülerinden atım miktarlarındaki hesaplamalarla
İlk sonuçları incelediğimizde özellikle Maraş bölgesinde postsismik dönemdeki hareketlerin belirli noktalarda devam ettiği görülmekte. Tabii yani bunu da nereden çıkarıyoruz? O bölgede deprem öncesi hareketlenmeleri de biz bildiğimiz için o harekete göre deprem öncesi ve deprem sonrası hareketlere kıyaslayıp bu postsismik döneme ilişkin bilgiler elde ettik.
Gittiğimiz araziden ve özellikle bizim tesis ettiğimiz noktalar daha depremden önce mümkün olduğu kadar stabil noktalar. Kayada bronz dediğimiz tesisler kullanıyoruz.
İlk biz o bölgede depremden sonra bir 5. ayda 6. ayda tekrardan bir ölçü yapmıştık. O dönemde çok daha olması gereken hareketten hızlı hareket vardı. Olması gereken hareket olarak tanımladığımız hareket de deprem öncesi bu birikim yaptığı dönemdeki hareketti. Ondan daha fazla vardı. Şimdi bu hareketin beklenen bir şey aslında da yavaşladığını görüyoruz. Yani tekrardan deprem öncesi periyoda yavaş yavaş bir dönüş sağlandığı görülmektedir bu çalışmada da.
Bu görmüş olduğunuz özel bir aparatla beraber en az günlük 8 saat olmak şartıyla 2 gün ölçüler topluyoruz. Farklı bölgelerden görüntülerimiz.
Şimdi bu deprem yüzyılın depremi olarak isimlendirildiği gibi biz Türkiye'nin birçok yerinde sabit GPS istasyonları var. Biz depremden sonra bunların kayıtlarını da inceleme altına aldık. Ve çok ilginç sonuçlar var. İlk aşamada sadece deprem bölgesinde hissedilmişti bu koordinat değişimleri ama biz yapmış olduğumuz analizler sonucunda örneğin Afyon, bizim üniversitemizin kurmuş olduğu GPS istasyonları var. Banaz'da, Bolvadin'de, yine Afyon'da farklı projelerden incelediğimiz Balıkesir'de. Biz gördük ki örneğin 170 saniye sonra Afyon'da da bu sallanmanın hissedildiği, her iki depremde birinde 139 saniye, ötekinde de yaklaşık 170 saniye sonra bu bölgede sallanmaların hissedildiği, yani sallanmadan kastım GPS'lerin hareketlendiğini gözlemledik. Buna göre yeni bir model oluşturduk. Depremin yayılma hızına ilişkin deprem kestirim modeli oluşturduk ve bunu da bir dergiye gönderdik. Şu anda işte Ankara Üniversitesi, Afyonkarahisar Üniversitesi, Gebze Teknik Üniversitesi ile beraber bu çalışmanın yayınlanmasını bekliyoruz.
Depremden önceki GPS ölçülerinin elde edilen veriler. Hemen 2020 yılında yayınlanmış bir makaleydi bu. Burada aslında temel olarak burada yaklaşık 7,5 milimetrelik bir birikim olduğunu hesaplamıştık.